Merhaba Business Channel Türk TV izleyicileri, Özlem Sönmez'le Yaşam Alanlarına hoş geldiniz. Yaşamsal, sağlıksal, ticari birçok yapımı mekanı konu aldığımız, iç mekanların püf noktalarına değindiğimiz tasarımsal diyaloglar başlıyor. Bu hafta çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. İç ve dış mekanlarda kullandığımız camlar, aynalar ve cam bölme sistemleri. Ve bu konuda uzun süredir çözüm ortağım olan değerli konuğum 7 Cam firmasından Ahmet Doğan Günalp. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle camın özelliklerinden, tekniklerinden, nerede nasıl kullanılması gerektiğinden, aynalara ineceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Cam bölme duvarlardan konuşacağız ve birkaç tane daha firmanıza ait gamlardan bahsedeceğiz. Öncelikle kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Tamam. 7 Cam Ayna firmasının, cam ayna çerçeve firmasının kurucusuyum. 34 seneden beri bu işi yapıyorum. 26 seneden beri de profesyonel olarak bu işte idame ettirmekteyim. Firmayı 2003 yılında kurduk. Kurduğumuzda cam ve ayna ile başladık ilk önce. Daha sonradan ürün gamımıza çerçeve, duşakabin, cam bölme sistemleri, ofis bölmelerini de katarak ilerlemeye devam ediyoruz.
Aslında firmanızda sadece cam ayna yok dediğiniz gibi birçok ürün çeşidi de var. Bunlardan bahsetmedim. Biraz onlara girebilir miyiz?
Şimdi cam, ayna, sineklik, alüminyum doğrama, ısı cam sistemleri bunların üzerinde de devamlı olarak çalışmaktayız.
Alüminyum doğrama dediniz, cam bölmeler dediniz ama ana konunuz tabii ki cam, değil mi?
Tabii ki. Hı hı. Cam. Evet.
Çünkü cam aslında hayatımızın birçok alanında, birçok mekanda olmazsa olmazlar. Dünden bugüne baktığımızda çok çeşitliliği ve gelişime söz konusu oldu. Bununla alakalı hemen içine girelim.
Tamam.
Camların özelliklerinden, tekniğinden, özellikle siz hangi ürünleri kullanıyorsunuz, nerede kullanıyorsunuz?
Hı hı. Biz aslında biz camın çok farklı modellerini kullanıyoruz.
Bunlardan bahsedelim.
Bunu ilk önce cam diye başlarsak eğer güvenlik camı, normal cam ve buzlu cam dediklerimiz. Bu buzlu camları kullanıyoruz. Bunlar genelde evlerde ve ofislerde olur. İş yerlerinde olur.
Mesela bunları açalım biraz, hangileri buzlu camlar dediğimiz.
Mesela buzlu camlar söylediğimiz şeyler konsept evin içinde bulunan, ofis bölmelerinde bulunan camlara biz buzlu cam diyoruz. Bunlar genelde dediğim gibi banyo, mutfak, yatak odası gibi odaların kapılarında bulunurlar.
Hı hı.
Bunları müşterilerimizin talebine göre, desenine göre montaj yapmaktayız.
Mesela düz cam var, temper cam var, lamine var, akustik lamine var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim.
Şöyle düz cam hepimizin bildiği normal pencere camı. Bunun evinde olan ısı camın haline gelmemiş hali.
Hepimizin evinde olan.
Bunun haricinde lamine camlar güvenlik camı sınıfındadır.
Hı hı.
Lamine camın dışında temperli cam ve Hem lamine hem temper olan camları da var. Bunlar nerelerde kullanılır? Lamine camlar genelde büyük mağaza vitrinlerinde.
Lamineye şöyle bir açılım yapalım mı?
Tabii, buyurun.
Lamine bir darbe, herhangi bir durum söz konusu oldu mu?
Hı hı.
Özellikle güvenlik camı olarak geçiyor. Toz haline gelmiyor. Tamamen kırıldığında üstündeki o evet.
Çatlaklar oluşuyor ve kırılmıyor.
Hı hı.
Yani bunun iki camın arasında PVB dediğimiz özel bir malzeme sayesinde bunlar sınıflarına göre 4-4, 5-5, kalınlıklarına göre 6-6, ekstra clear diye ayrılıyor. Bunların füme ve bronzları da var bu arada. Bunlar ayrıca özel de imal edilebiliyor. Yani özel imal edilebiliyor derken siz RAL kataloğundan herhangi bir seçeneği transparan veya normal olarak belirlediğinizde biz bunu lamine haline de getirebiliyoruz.
Hı hı. O içindeki malzeme nedir?
PVB.
PVB.
Evet, bir plastik.
Bu renk alıyor değil mi? Cam değil aslında. Bu renk alıyor. İçin
Evet, içindeki PVB renk alıyor. O PVB'nin farklı dediğim gibi renkleri var. Onun haricinde güvenlik camı sınıfının en önemli vazgeçilmezlerinden biri lamine camdır.
hangi mekanlar tercih ediyor genellikle?
Genelde <laughs> kırıldığı zaman büyük camlarda düşmesini engelleyen, güvenlik gerektiren yerlerde, hatta ve hatta yeni yeni Türkiye'de artık bütün evlere girecek olan dış camlarda kullanılmaya başlandı şu anda.
Hı hı. Şöyle diyebilir miyiz? Özellikle hastaneler, okullar, oteller.
Tabii ki olmazsa olmazlar. Olmazsa olmazlardan bir tanesi bunlar. Kafeteryalardan tutun da yani evin içindeki camlara kadar artık hepsinde lamine olacağını düşünüyoruz yakın zamanda.
Peki diğerine gelelim. Temperli cam.
Temperli cam. Temperli cam normal camın ısıl işleme tabi olmuş hali diye böyle kısaca açıklayabiliriz.
Hı hı.
Normal cam kesilir, edilir. Ondan sonra kesildikten sonra rodajlama işlemi yapıldıktan sonra temper dediğimiz bir işleme girer. Bir fırına girer. Çok çabuk ısınır, çok çabuk soğur. Bundan sonra camın kendisinden 5 kata kadar mukavemet sağladığı görülüyor. Bu sağlam, çok daha güçlü.
Lamineden daha güçlü mü?
Kırıldığı zaman dağılabilen bir cam. Yani böyle ufak ufak parçalanarak, bu parçalanma esnasında bir de boşluk yaratarak, yani kırıldığında oradan acil kaçış, acil çıkış yapılabileceği yerlerde temperli camı kullanıyoruz.
Hı hı. Toz halinde ve hiçbir keskin bir şeyi olmuyor.
Boncuk boncuk diyelim. Ufak ufak kesikler görülebiliyor. Yani bunu senelerce gördük ama böyle büyük yaralanmalar, büyük işte dikişler gerektiren şeyler olmuyor.
Hı hı hı. Bunları nerede kullanabiliriz?
Bunları duşakabin camlarında, mağaza kapılarında, ondan sonra iç bölmelerde bunlar muhakkak olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hı hı. Sizin yine ürün gamınızın içinde cam kapıları var. Cam kapılar da bu ürün gamına mı giriyor?
Evet. Tabii. Cam kapıların zaten sıkıştırılma özelliklerine, motorlarına baktığımız zaman sağlam bir mukavemet ister. Bu mukavemeti temperli camlarla çözüyoruz. Özel ebatta yapabiliyoruz.
Mesela kalınlar onlar.
Standart
Özel 1 santime kadar var.
kalın da 10 mm, 8 mm gibi normal kapılarda kullanılabilir temperli camlar üretilebiliyor.
Hı hı. O zaman gelelim temperli lamine cama.
Tamam. Temperli lamine camlar genelde otellerde böyle kırıldığı zaman hem çok sağlam olsun hem de kırıldığı zaman dağılmasın istenilen bölgelerde temper lamineyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu da tabii ki önce iki tane cam temperleniyor, kesiliyor, rodajlanıyor, temperleniyor. Temperlikten sonra otoklav fırınında lamine olarak montaja hazır hale geliyor.
En güzel camlardan biri, özellikle müzik sektöründe çalışanlar için akustik lamine.
Hı hı. Olmazsa olmaz tabii ki.
Son zamanlarda en iyi çıkan ürünlerden biri olarak söylüyorum. Kaç yıldır var sektörde bilmiyorum ama.
Tabii. Şimdi akustik lamine aslında uzun zamandan beri yok. Bu yakın zamanda daha popüler oldu.
Hı hı.
O akustik lamineyi kullandığımız aradaki PVB'nin özelliği aslında sesin, mesela buradaki sesin dışarıya çıkmaması veyahut da burada çekim yapılırken dışarıdaki sesin buraya gelmemesi. Bunlar nerelerde kullanılıyor? Bunlar ana caddelere yakın yerlerde, sesin dışarıdan içeriye girmesi istenilmeyen yerlerde, okullarda bu akustik lamineler kullanılıyor.
Özellikle otoban üzerindeki otel, hastane, okullarda çoğunlukla ses denetimi diyoruz aslında.
Otellerde tabii ki, tabii olmazsa olmazlarından.
Ses biliminin gerçekten işine yarayacak.
Evet. Hı hı. Bize düşen kısmı.
Kesinlikle iç mekanlarda bu ses denetimiyle alakalı bazı, atıyorum işte bir müzik kayıt stüdyosunda veya işte müzisyenin evde kayıt almasıyla alakalı bu camın çok büyük yararları olduğunu biliyorum.
Tabii ki. Desibel anlamda çok büyük artıları var. Mesela siz bir otele gittiniz. Otelde bir sesi, tabii ki bir yolun kenarındaysanız ses duymak istemezsiniz. Bunları da akustik lamine ile yapabiliyoruz. Ayrıca bunlar ofis bölmelerinde de kullanılabiliyor.
Hı hı.
Ofis bölmelerinde de toplantı esnasında, evet, mesela dışarıdan bir ses, dikkati dağıtacak bir ses olmasın diye kullanılıyor.
Toplantı salonları, evet. Kesinlikle. Mesela ben projelerimde ofislerde cam bölme sistemleri kullandığımda özellikle tamam şeffaflık, ferahlık, ışığın kesmeyen ama bir ofiste de bir mahremiyeti olması lazım.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü konuşulan şeyin başka bir çalışanın duymaması gereken noktalar da olabiliyor.
Tabii.
İşte akustik ofislerde şu an çok yaygın değil ama bence yaygınlaşması gereken bir ürün bencelikle.
Olacak. Evet.
Şimdi ofis cam bölmelerine geldik. Hazır ofisleri konuşurken siz alüminyum ofis doğrama bölmeleri de yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim.
Ofislerde şu şekilde <clears throat> istenilen renk ralko dolundan seçebileceğiniz profillerimiz var. Bunlar ince veya kalın diye aslında yerine hangisi olabiliyorsa uygununu seçerek istediğimiz renkte boyatarak doğramayı yapabiliyoruz.
Özel tasarımlar, line dediğimiz sadece camın şeffaflığı olan tasarımlar.
Özel tasarımlar da var tabii ki bunun için. Evet.
Özellikle şeyi merak ediyorum. Yani daha sonra ben kullanıyorum ama mesela tek yekpare, aynı camın bir standardı var. Üretim standart boyutu kaçtı?
Hı hı. 6 metre 321.
320. Mesela daha farklı boyutlarda uzun isim tek yekpare özel imalat yapılabiliyor mu?
Özel imalat yapılabiliyor. Bu maliyet açısından çok büyük gereksinimler sunar. Artı sizin istediğiniz cama göre doğrama da olmayacak. Sizin istediğiniz cama göre artı montaj yeri müsait olacak mı? Mesela bizim en çok müşterilerin bizden istedikleri şey, işte örnek veriyorum, ben duvardan duvara tek parça ayna istiyorum.
Hı hı. Hı hı, evet.
Camdan sokamıyoruz. Hani aşağıdan çıkmıyor.
Onlardan biri benim aynı zamanda.
Tabii ki şimdi böyle olduğu zaman büyük olasılık dış doğramayı söküp vinçle falan takabiliyoruz ama her zaman bu olmuyor.
<laughs> Mekana girişi, bir o mekanın hikayesi, organizasyonu hepsini düşünmek lazım.
Tabii o görmemiz lazım.
İstemekle yetmiyor. O ayna oraya girecek mi mesela?
Tabii ki.
Onu düşünmek lazım.
Cam bölme duvarlarda özellikle profiller, bunların çeşitleri var.
Hı hı. Tabii ki.
Altılık, yedilik, dörtlük, benim bildiğim.
Hı hı.
Siz de çok uzun zaman çalıştığım için sizin ürünlerinizi biliyorum, o yüzden.
Hı hı.
Bununla alakalı. Bunlar renk oluyor dediniz. İstediğiniz renkte RAL kataloğunda seçilebiliyor.
Hı hı.
Lamine temper yapılabiliyor. İstersek düz de yapılabiliyor çift cam.
Hı hı.
Bu arada düz camlar şöyle söyleyelim. Bunu da hatırlatayım. Hatta siz söyleyin. Düz cam maliyet açısından diğerlerinden daha uygun.
Hı hı.
Temper, lamine tabii ki kullanım ve işlevselliğinden biraz daha bütçesel anlamda artabiliyor.
Evet.
Değil mi? Peki bu doğramalarla alakalı bize ne gibi bilgi verebilirsiniz?
Şimdi doğrama seçimi çok önemli. Mesela <clears throat> siz genelde ben doğrama görmek istemiyorum, ben doğrama görmek istemiyorum ama bu işin doğasında olan bir şey var. Camın bir yerde durması gerekiyor.
Evet.
Bunun için ince profillerimiz var. <clears throat> 2 santimlik profillerden başlıyor. 42'lik, 60'lık, 55'lik bunları istediğiniz alanda kullanabiliyoruz. Şimdi incenin yanında bir de mukavemeti önemli.
Evet.
Şimdi bizim yaptığımız ofis bölmelerinde biz kesinlikle şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Düz cam kullanmıyoruz. Kullanmak da istemiyoruz. Yani bana buraya düz cam takılsın, ucuz olsun denirse ben bunu kabul etmiyorum. Gerekirse işi yapmıyorum. Ben güvenlik sınıfındayım. Devamlı önce güvenlik.
Doğru olan. Doğru olan.
Önce güvenlik diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum size. Ama şey var artık modern dünyada yaptığımız projeler daha ofislerde olsun, diğer farklı özellikle diş kliniklerinde de daha minimal, daha düz hatlı, daha ince profilleri şahsen ben çok fazla et kalınlığı tabir ettiğimiz görmek istemiyoruz.
Hı hı. Görmek istemiyorsun.
O yüzden minimize ediyoruz.
Hı hı.
Hatta iki camın birleşim noktasını bile hissetmek istemiyoruz. Onu da minimum olarak tutmak istiyoruz.
Tabii.
Gelelim o zaman aynalara. Sizin tabirinizle sihirli dünyaya gelelim.
Tamam. Sihirdir.
İşinizi aşkla yaptığınızı biliyorum. Severek yaptığınızı biliyorum.
Tabii ki.
Özellikle cam ve aynalarla nasıl ilgilendiğinizi biliyorum. Showroom'unuzda müşterilerinizle olan diyalog ya da bir iş yaptığınızda. O yüzden aynaları da sizden dinleyelim. Kaç çeşit var, neler var?
Hı hı. Öncelikle ayna sihirdir. Dar, düz olmayan mekanlarda doğru kullanıldığında yeri ferahlatır, genişletir, geniş gösterir. Bu aynaların kullanım alanları işte oteller, ofisler, yani her yerde düşünebileceğiniz her yerde ayna kullanılabilir. Aynaların kendi içlerinde şu şekilde ayrılıyor. Beyaz ayna dediğimiz düz ayna var. Bronz, füme, mavi, ondan sonra pembe, altın.
Mavi, mavi bilmiyorum nasıl mavi?
Çok az görebileceğiniz bir renk var. Ondan sonra bunun haricinde eskitme ayna dediğimiz bu ara çok kullandığımız bir ürün gamı var.
Bronz eskitme.
Bronz eskitmesi var, fümesi var. Burada müşterilerimizin bilmesi gereken tek şey bir plakanın hiçbir zaman bizde gördükleri numuneler devamı yok.
Hı hı.
Yani özel üretim oldukları için hepsi farklı oluyor.
Yani bir ürün çıktığı zaman onun aynısından çıkmıyor.
Daha aynısından bir tane daha simetri yok.
Her seferinde yeni.
Hı hı.
Şöyle söyleyelim, düz aynalar evimizin, ofislerimizde kullandığımız standart tipli aynalar.
Evet.
Füme aynaları daha çok böyle soft yerlerde kullanıyoruz.
Örnek
Doğru kullanıldığında güzel oluyor füme ayna ama dar alanda bir füme aynayı kullanmak istediğinizde ise orayı daha da karartabilir.
çok doğru. Eskitmeler ise mekanda mesela klasik bir yerde ya da tarzına göre farklı bir tarz olanlarda mekana inanılmaz dekorasyonla güçlendiriyor.
Güçlendirir, çok güçlendirir.
Çok şıktırıyor.
Evet.
Hele ki bir led sistemlerle kullandığımızda bence o duvarda sadece bir ayna bile yetebiliyor.
Hı hı.
Peki, aynalardan, camlardan, bölme duvarlardan bahsettik ki camlar antik çağdan beri günümüze kadar gelmiş. Hatta ilk buluntuları Mısır döneminde bile çıkmış eşya olaraktan.
Hı hı.
Bütün malzemeler için ilk çağlardan beri gelen ürünler diyebiliriz. Hepsi kullanılmış ama günümüz teknolojisiyle dediğiniz gibi lamine, temper, akustik ve aynaların çeşitleriyle işte mavi ayna, ben bunu bilmiyordum mesela mavi aynayı, kırmızı ayna dediniz, bunları bilmiyordum.
Sayamadığımız birçok çeşidiyle. Hı hı.
Gün geçtikçe ürünlerimiz, materyallerimiz gelişiyor. Sizin bünyenizde aynı zamanda cam kapıdan da bahsettik.
Hı hı.
Cam kapı bildiğimiz standart cam kapı ama modası geçmeyen bir ürün. Hala yoğun bir şekilde talep olan bir ürün. Bunlardan bahsedelim.
Bunun sebebi normal kapılardaki yan taraflarda görmüş olduğumuz doğramanın olmaması.
Hı hı.
Artı bunun haricinde baktığınız zaman içeriği daha çok görebilmeniz, daha çok böyle ne diyelim davetkar olması. Bu yüzden cam kapıları istediğiniz ölçüde üretip istediğiniz ölçüde kullanılıyor ve kısa bir süre içinde de bunun modasının geçeceğini zannetmiyoruz.
Şöyle söyleyeyim size, sektörde 16-17 yıl, o zaman ilk çıktığı zamanlar diye düşünsek şu an hala özellikle plazaların kapılarında, diş kliniklerde, birçok alanda bunları görüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ofis bölmelerinde.
Kesinlikle aynen. Sadece tasarımsal değişiklikler çok fazla yok. Bunların biraz belki gelişmesi gerekiyor ama camda ne kadar tasarıma açık onu bilmiyorum açıkçası.
Tasarıma açık aslında. Dediğim gibi ilk önce hep müşterilerimizin düşündüğü maliyet. Şimdi bunların motorları değişiyor, kapıların kapanma sistemleri değişiyor, kulpları değişiyor, kolları değişiyor. Bunlara aslında baktığınız zaman çok güzel ürünler çıkabiliyor. Ama bunu bilmeliyiz ki neticede bu bir cam ve cam olmasını isteniyor.
Evet. Bunda da lamine, temper hepsi olabiliyor değil mi?
Bunların da oluyor. Evet. Hepsi olabiliyor. Bronz olabiliyor, füme olabiliyor. Yani istediğiniz renk, hatta ve hatta üzerine siz folyo giydirme, işte marka logosu yapma gibi şeyler de uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Zaten yönetmelikte belli, atıyorum 4 metrelik bir cam varsa ortada bir şerit logo ya da insanların hani dalgınlıkla çarpmaması için bir yönetmelik var.
Tabii. Çarpmaması için.
Özellikle bu okul, otel ve hastane gibi alanlarda ticari mekanlar diyebiliriz.
Ticari mekan.
Peki duşakabinlerden bahsettiniz. Bünyenizde duşakabin de var. Aslında camla ilgili ne varsa ben hepsini yapıyorum demek daha iyi olur sizin için.
Yok, hepsini yapmıyoruz da elimizden gelince yardımcı oluyoruz.
<chuckles> Çoğunlukla yapıyorsunuz ama. Duşakabin peki?
Duşakabinler şöyle, istediğimiz ölçüde, istediğimiz yükseklikte, boy, ebatta yapabiliyoruz. İstediğimiz profili kullanabiliyoruz. Renk olarak çok renk seçeneğimiz var. Bunun haricinde orada duşakabinde kullanılacak camlar genelde temper tercih ediyoruz. Temperin haricinde de müşterinin özel isteği olursa da temper lamineyi kullanabiliyoruz.
Standart bir ölçüde gitmiyorsunuz. Özel imalat yapıyorsunuz.
Standart ölçü olarak yüksekliği 180 gibi düşünülüyor. Bu baktığımız zaman kafi bir ölçü ama 190'da yani bana sorulacak olsa 190 standart olsa daha doğru olur gibi geliyor.
Kesinlikle katılıyorum ben. Çoğunlukla da 2 metreyi kullanırım özellikle yüksek tavanlı bir alansa.
Hı hı.
Mesela artık böyle günümüzde duşakabinlerde siyah şerit çıtalar kullanılmaya başlandı.
Hı hı. Evet.
Eski o oval profillerden çıkılmaya başlandı. Askı sistemler.
Evet. Evet.
Benim değil mi?
Paslanmazlar da.
Ray sistem var, sürme var, manuel dediğimiz var.
Hepsi. Hı hı.
Separatör olarak kullandıklarımız var. Başka şu an aklıma pek gelmiyor. Bunların istediğiniz şekilde hatta çamaşır makinesi ve duşla alakalı bir bütün separatörle ayırıp çamaşır makinesini de kapatabilir şeklinde tasarımlar yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Dediğim gibi ıslak hacimlerde cam mantıklı bir çözüm oluyor.
Evet.
İlk önemli olan temizlenmesi kolay. Bunun haricinde şeffaflık zaten banyolar büyük olasılıkla bütün evlerde dar ve küçük olur. Bunları camlı ayırarak ya da cam bölmelerle, duşakabin sistemleriyle paslanmazla daha güzel oluyor.
Evet.
Bunları yaparak daha ferah, daha aydınlık hem de daha geniş bir banyoya.
Neden bunun üzerine bastım? Çünkü şöyle ki duşakabin sistemi yapan birçok firma fabrikanın üretimi olan 70, 80, 90'lık ölçüler 120'lik ve belli modellerle sunumlar yapıyor.
Hı hı, hı hı.
Ama bizler tasarımlarla çok oynadığımız için ve her mekan kendi içinde şekil aldığı için özele çok giriyoruz.
Farklılık gösterdiği için. Hı hı.
Bundan dolayı ve eminim ki özel imalat bulan duşakabin, çünkü bir dönem çok zorlanmıştım, çok az. O yüzden bunun üstüne basarak söylüyorum. Evet, 7 cam ayna sistemleri özel imalat yapıyor. Aslında her alanda özel imalat yapıyor.
Yapıyor. Aynen bu daha doğru. Şimdi duşakabin sistemlerinde market ürünleri dediğimiz ürünler var. Büyük olasılıkla bu aldığınız market ürünleri yani yüksek olasılıkla ya 5 santim uzun olacak ya 5 santim kısa olacak ya da yerine uymayacak. Bunları yaşamaktansa evet onlar biraz problem olacağı için hani biraz ucuza kaçmak yerine özel imalat yaklaşık zaten aralarında pek de bir fark yok fiyat olarak.
Detay çözümleri, profil detayları. Bunca yıldır sektördesiniz. 30 yılı aşkın deneyiminiz var. En sık karşılaştığınız olmazsa olmaz problemler vardır.
Tabii.
Bu konuyla ilgili hem ne önerirsiniz, hem mimarları, hem evini yapmak isteyen, ofisini yapmak isteyenlere ne gibi öneriniz olabilir?
Hı. Hangi birinden başlayayım?
<laughs> Çok var değil mi?
Birincisi bize ilk aradıklarında şöyle bir şey. Benim bir camım var, fiyatı ne kadar? Sizin bir camınız var. Evet, siz bir cam biliyorsunuz. Evet ama ben binlerce cam biliyorum.
Bana ne kadar çok detay verirsiniz, birincisi bunları o kadar çabuk çözümleyebiliriz fiyat verme açısından. İkincisi müşterilerin istekleri tabii ki çok önemli ama olmayacak şey de mesela benim önerdiğim ayna, buraya diyorum ki 6 milim ayna daha doğru olur. Mesela bir pilates salonu.
Hı hı.
4 milim ayna olmaz, 6 milim ayna yapalım diyorum. Yok, illa 4 milim. Daha sonrasında karşılanan duvarın yamuk olması şeyle falan baktığınız zaman evet keşke 6 yapsaydık. Yani birazcık ustayı dinlemek lazım zannedersem.
Ha, evet. Şöyle yapıyorlar genelde. Birkaç kişiden çağırıp fikirler, bilgiler alıyorlar.
Hı hı.
4 milim daha uygun var, 6 milim daha şey. Aslında oradaki olay, hele ki bir spor salonuysa kesinlikle bir duvara MDF çakılmadan ayna işlenmesi doğru değil.
Tabii. MDF'nin de nasıl çakıldığı önemli. Çünkü ayna bulunduğu yerin formunu alır.
Kesinlikle.
Yani ayna 4 milim en çok kullanılan. Şimdi 6 milimde bu biraz daha formu alması daha zordur. O yüzden MDF'nin de çok iyi olması, nemden maruz kalması. Çünkü çoğu aynayı biz yapıştırma sistemiyle yapıyoruz.
O zaman bu haftanın püf noktası aynaları duvara nasıl monte edeceğimizi verelim mi? Bunu siz
Olur. Aynayı nasıl monte edebiliriz? Birincisi bunun için zeminin çok uygun olması lazım. Nem yapan, ıslak hacimli, ıslak yerlere ayna montajını pek doğru bulmuyoruz. Bunun için çerçeveli aynayı eğer ki illaki oraya ayna koymamız gerekiyorsa çerçeveli aynayı asmak daha kolay. Aynayı yapıştırırken kullandığımız silikon çok önemli. Aynayı yapıştırırken kullandığımız bant, çünkü ilk yapıştığı anda hemen donmuyor. 2-3 saat sonra
eğer birkaç tane ayna şerit şerit yandaysa bunun terazisine, maslarına bakılması gerekiyor.
lazerle bakıyoruz biz devamlı. Lazersiz bizim taktığımız ayna sayısı neredeyse ayda bir tane iki tanedir. O da bir yere yaslanıyordur falan o şekilde. Hiçbir şekilde lazersiz, gönyesiz, ölçülerde böyle bir hata olacak işleri yapmıyoruz.
Hı hı. Peki bu haftanın bir püf noktasını da ben vereyim.
Buyurun.
Özellikle banyodaki aynalarımızın zamanla kenarlarında atmalar, paslanma tabir ettiğimiz durumlar olur.
Evet. Hı hı.
Bunun için de nemden korumak lazım. Banyoyu kullandığımızda kendi banyo havalandırması olsa bile kapıyı açık bırakıp havanın içindeki nemi dışarıya atmak lazım.
Atmak lazım.
Bir de silme ile alakalı bir şey var.
Evet.
Neydi o?
Şimdi her kimyasalla aynayı silemeyiz. Bunun için yumuşak bezle aynaları, mesela ayna tabii ki yıkanabilir, silinebilir. Bundan silme esnasından sonra altlarını güzelce hiç nem kalmayacak, su kalmayacak şekilde damla, özellikle damla kalmayacak en alt, genelde en alt kısımdan başlar bu.
En alt kısmından bahsediyoruz.
Oraları çok iyi silmemiz gerekir.
Su damlalık diye tabir ettiğimiz akıp böyle o 4 milimin alt arkasında olan kısım. O yüzden de hep o taraflar en alt kısım açılır.
Evet. Hep oradan başlar. Evet.
Bu da bu haftanın size püf noktası olsun sayın seyirciler. Gelelim o zaman yaşadığımız süreç, pandemi.
Hı.
Bir dönem çok yoğunlaştı, hafifledi ve şimdi Aralık ayındayız ve yasaklar geldi.
Hı hı. Evet.
Bu pandemi, bu süreç içerisinde size müşterilerden özel istek ve talepler oldu mu? Öncelikle onu sorayım.
Ya bize en çok olan bu pandemide tabii ki bizim de tedarik zincirlerimiz kırıldı. Cam sektöründe, çerçeve sektöründe tedarik zincirleri kırıldı. Bunun haricinde bir de Müşterilerin şöyle bir şey oldu. Tabii ki biz buna da hizmet veriyoruz. En çok müşterilerimiz evde artık puzzle yapmaya başladı ve bir puzzle'ların bir şekilde çerçevelenmesi lazım. Bunlarla ilgili evlere servis, evlere hizmet verip puzzle'ı yerinden alıp ondan sonra dükkanımızda çerçeve numuneleriyle beraber fotoğraflayarak müşteriye sunuyoruz.
Ah, çerçeveleri atladık. Doğru söylüyorsunuz.
Hangisini uygun görüyorsa ona göre yapıp tekrar teslim etmeye başladık.
Ahmet Bey, sizin diğer bir mesleki alanınız da çerçeveler aslında.
Buyurun. Orada biraz iddialıyız. <laughs> Daha fazla iddialıyız.
<laughs> Camlar, aynalar dedik ama çerçeve, dekorasyondaki en önemli unsurlardan biri.
Hı hı. Hı hı.
Biraz onlardan da hemen bahsedelim.
Evet. Çerçeve şöyle, benim aslında en çok zevk aldığım, bu aralar en çok zevk aldığım iş çerçeve. Çerçeveler eğer doğru yapılırsa, bittiğinde çok güzel bir şey çıkıyorsa çok mutlu oluyorum. Onun haricinde tabii ki müşterilerimizin seçimi en önemlisidir. Çünkü her daim onları görecek olan, çerçeveyi görecek olan kendileridir. Mesela benim Arman diye bir müşterim var. Ben diyorum ki bu çerçeve bittiğinde içimden diyorum ki hiçbir şekilde güzel olmayacak. Arman Bey seçiyor, Ahmet Bey bu olsun, bu olsun, bu olsun dediğinde inanamazsınız. Çok güzel şeyler çıkartıyor. Bunları da yani bütün müşterilerimiz yapıyor ama Arman Bey'i tek geçerim.
<laughs> Merak ettim. <laughs> Armağan Bey'le tanışmak isterim. Şimdi plastik çerçevelerimiz var, ahşap çerçevelerimiz var, başka alüminyum var.
Evet. Alüminyum. Alüminyumda ama çok az kısıtlıyız.
Bunların fugaları ya da bordürü var ve paspartoları var.
Evet.
Aslında şurada birkaç tane ürün, bir resminiz var.
Evet.
Ben de resim yapıyorum. Bütün çerçevelerimi Ahmet Bey yaptı. Resim evet kendisi bir sanat eseri ama bir çerçeveyle bütünleştiğindeki eserin kalitesi 2 ya da 3 kat oluyor gerçekten.
Değer katar.
O yüzden de çerçeve sanatı, zanaatkarlık diyorum.
Hı hı.
Zanaatkarlığınıza da saygım sonsuz. Evet, çerçeveleri konuştuk ve son olarak programımızı bitirmeden önce inşaat sektörüne dikkat. İkimiz de inşaat sektöründeyiz.
Hı hı.
Bu kriz hepimizi çok ciddi etkiledi.
Tabii ki.
Nasıl görüyorsunuz önümüzü?
Yani <clears throat> öncelikle sağlık. Pandemiden kurtulup çok dikkat edip yani herkes kişisel korumalarını, önlemlerini aldıktan sonra bu pandemiden bir şekilde aşıyla ya da aşısız, artık ben teknik olarak bilemem, doktor değilim. Bundan kurtulduktan sonra inşaat sektörünün ve hizmet sektörünün önünün çok açık olduğunu görüyorum. Bugünleri hep beraber atlatacağız inşallah.
İnşallah. Efendim çok teşekkür ediyorum programa konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim bu hafta yaşam alanlarında camları, aynaları konuştuk. Bir sonraki hafta yeni konu ve konuklarla karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.